Rheneas, Sodor Adası'nda çalışmayı çok seven küçük ama çok cesur bir lokomotiftir. Küçük olmasına rağmen Rheneas kendisini yararlı bir makine gibi hissetmeyi çok önemser. Bir gün şişman kontrolör Rheneas'ı görmeye geldi.
Sana çok önemli bir görev vereceğim.
Diye açıkladı.
Çok önemli bir görev mi?
Dedi Rheneas.
Teşekkür ederim efendim. Okul çocuklarını alıp dağa götüreceksin. Harika vakit geçirmelerine yardım edip çay saatinde geri dönmelerini sağlayacaksın. Evet efendim.
Dedi Rheneas ama endişelenmişti. Bu yolculuğu özel kılacak kadar iyi bir lokomotif olduğundan emin değildi. Rheneas istasyona vardığında çocuklar ve öğretmenleri peronda bekliyorlardı.
Çocukların bugününü nasıl çok özel kılabilirim?
Dedi Rusty'ye. Sen dağları hepimizden daha iyi bilirsin, dedi Rusty. Ama Rheneas bilgisinin heyecan verici olduğundan emin değildi. Kendini çok küçük bir makine gibi hissetti. Şişman kontrolör, Rheneas'ın makinistine yol boyunca bütün güzel manzaraları göstermelerini söyledi.
Burası Sodor Kalesi.
Dedi makinisti.
Çok özel ve önemlidir.
Rheneas bu kaleyi her gün görürdü. Özel ya da önemli olduğunu düşünmüyordu.
Yapılacak heyecan verici bir şey düşünmeliyim.
Diye pufladı kendi kendine.
İşte vadi manzarası.
Dedi makinisti.
Ve burası da viyadük.
Rheneas hala çok mutsuzdu. Bu yolculuk ona hiç olağanüstü görünmüyordu.
Özel olmalı, özel olmalı.
Diye pufladı. Bu arada Rusty, Rocky Tepesi hattında çalışıyordu. Yoğun yağmurlar rayların altındaki toprağı alıp götürmüştü. Bu hatlar çok çökük ve eşit değil, dedi ustabaşı. Bu hat onarım için kapatılmalı. Rheneas hala çocukların gezisini özel kılabilecek bir şey düşünmeye çalışıyordu. Makas memurunun hattı değiştirmeyi unuttuğunu bilmiyordu. Birdenbire Rheneas yanlış hatta girmişti.
Ah, hayır, bu hat onarım için kapatılmış. Patlayan tamponlar.
Diye çufladı Rheneas. Dikkat et, diye bağırdı Rusty. Raylar çok sallantılı. Rheneas dağdan Luna Park treni gibi hızla indi. Çocuklar bağırışıyordu.
Rheneas bütün gücüyle Rocky tepesine pufladı. Vagonları arkasında sallandı, sıçradı ve yalpaladı. Ve çocuklar oğlayıp ağladılar. Rheneas çufladı ve pufladı. Hem de bütün gücüyle. Trester Köprüsü'nden hızla geçti. O kadar hızlı gidiyordu ki öğretmen şapkasını kaybediyordu. Rheneas bir şelalenin altından geçip ıslandı. Çocuklar mutlu bir şekilde kahkahalar attılar. Ve öğretmen gözlerini kapadı. Sonunda istasyonu gördüler. Rheneas çok yorgundu ve çok endişeliydi. Şişman kontrolör ne diyecekti acaba? Dedi öğretmen.
Tam çay saati.
Bu en süper okul gezisiydi diye bağırdı çocuklar. Şişman kontrolör Rheneas'a kızgın değildi. Hatta memnundu bile.
Çocuklara harika bir yolculuk yaşattın. Sen gerçekten yararlı bir makinasın. Ha, teşekkür ederim efendim
diye pufladı Rheneas gururla. Rheneas artık kendini hiç küçük hissetmiyordu.